Doğasıyla, deniziyle, yaylasıyla, tarım alanlarıyla, tarihiyle dünyanın en güzel şehirlerinden birisi olan Mersin'imizi, sorunlarını konuşmak istiyorum. Geçen hafta arkadaşlarımızla, milletvekili arkadaşlarımızla Anamur'u, Erdemli'yi, Tarsus'u, merkezi gezdik. Çiftçilerimizi, esnafımızı, emeklimizi, işsizlerimizi dinledik. Gerçekten ortada çok vahim bir tablo vardı. Ben yaşadıklarımı, gördüklerimi anlatmak istiyorum. Muhalefet Partisi milletvekili olmama rağmen benim ya adınıza yüzüm kızardı. Çok acı ve vahim bir tablo var. Bakın, bakkala gidiyoruz. Bir ev hanımı çay bardağında yağ almak zorunda kalıyor. Kasaba gidiyoruz. Bir emekli beş lirayı elinde sıkı sıkı tutuyor. Başını önüne eğiyor ve beş liralık et alıyor. Fırına gidiyoruz. İnsanlar elli kuruş olduğu için bayat ekmek kuyruğunda. Bakın, birileri tavukçuda kemiksiz olan etini alırken birileri tavuğun kemiğini alıyor, çocuğuna çorba yapıyor. İşsiz çocuklarımız, geleceğimiz, gerçekten Mersin'de geleceğimiz adına bir üzüntü duydum. Peki neden Mersin bu durumda? Bakın, iktidara geldiğinizden beri Çukurova Havaalanı bitirmediniz. Türkiye'nin en büyük kargo havaalanlarından biri olacaktı. Mersin Antalya otoyolunu bitirmediniz. Bakın, Aksaray, Mersin demiryolunu bağlantısını, liman bağlantısını yapmadınız. Kazanlı sahil projesini yapmadınız. Peki on dokuz yılda ne oldu? Çukurova kapandı. Seka kapandı. Berdan kapandı.